Bizler engelli dernekleri, özürlü dernekleri, pardon ben özürlü kelimesi kullanmayı daha seviyorum. Özürlüler e, yıllardan beri hep mahrum edildi, kullanıldı. Sırtlarından bir şeyler yapılmaya çalışıldı. Bize engellisiniz dediler. Özürlü kelimesi ağır geliyor. Engelli kelimesini kullandılar fakat maalesef engelli yapmaya çalıştılar. Başbakan Türkiye'nin başına geldiği zaman dedi ki biz engellileri bitireceğiz. Hakikaten bitirdi, hiç engelli kalmadı. Rapor almaya gidiyoruz. iki bin altı senesinde yüzde seksen özürlü raporu olan vatandaş şimdi gidiyor yüzde otuz oluyor. Bir raporları düşürdüler, engelleri bitirdiler. Neden diye soruyoruz, Avrupa Birliği diyor. Avrupa Birliği alakası yok. Sadece engellilere maaş vermemek için yapılan bir e, sistem olduğunu inanıyoruz. Neden İşçi Partisi'ne biz bu kadar gönül verdik? Arkadaşlarımızı kendilerini burada ağırladık. Bir genç bir yapı, hareketli bir yapı. İnşallah onların bu konuda daha iyi şeyler yapacağına inanıyoruz. Kendilerini her zaman bekliyoruz, destekliyoruz.
Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz ve neden?
İşçi Partisi'ne.
Neden?
Neden? İşçi Partisi ezilmişlerin partisi, işçinin partisi, yoksulun partisi, dürüst insanların partisi, Atatürk'ün partisi, Atatürk'ün askerleri.
Hangi partiye oy vereceğiniz ve nedeni?
Ben e, kızım e, başkanlarımızı gördüm. İşçi Partisi olduğu için e, değil, yüzleri temiz, içleri de yüzleri gibi temizdir diye ben bu partiye kendimi adadım. Eşimle birlikte. Onun için. Ama nedeni de e, çocuklarım var işsiz. Gittiğimiz kapılar yüzümüze hep kapanıyor. İnşallah İşçi Partisi her yerde başarılı olur. İşsiz olanlara iş bulur, iş sahası açar. O nedenle bu çocuklarımıza oy vermek istiyoruz. İnşallah Allah o güne bize çıkarırsa mahallemizde de komşularımıza söylüyor. Fotoğraflarını gösteriyor. Çocukların yüzü çok temiz, içleri de öyle temizdir diyor. Onun için komşularıma da tavsiye ediyorum.